Ayıp be.
Dur lan, Cihan'ı arıyorum. Mezarcı.
TikTok o kullanmıyordur muhtemelen TikTok'u.
Abicim beni niye engelliyor TikTok'ta? Ne oldu? Ne yaşadık TikTok'ta engelledi ya? Yok, Cihan engellememiştir zaten. Kullanıcı meşgul mü?
TikTok mu?
Oğlum bir dakika dur, beni telefondan da mı engelledi?
Engellemiş. Oho. Tamam.
Ama bu
Yok yok yok, telefonu meşgul, telefonu meşgul. Yok. Sinyal sesinden sonra dedi şimdi.
Ha. Okey.
Tamam. O zaman yok.
Oğlum Cihan'la konuştuk, geçmiş olsun falan. Konuştuk biz Cihan'la bayağı. Dur.
Ah lan.
Bekleyin.
Opin sen benim serayı gördün mü?
Görüntülü arayayım bir bekle.
Yok, görmedim.
Sahil tarafında.
Salağa bak, sera diyor. Sokuk.
Ya salağa bak.
Oğlum niye çalmıyor telefon?
Kıskanma lan.
Ya, Bir ay, bir ay girmiyor,
Alo.
Her yerden
Niye?
seradan bahsediyor bana.
Niye çalmıyor bu?
Aynı numarayı bana versene. Bana çalıyorsa.
Oğlum çalmıyor lan direkt. Ama rahatsız etmem onunladır. Büyük ihtimal videoda. Ama tablet oynamıyor mu?
Ben arayayım mı?
Cihan tablet oynamıyor mu oğlum?
Evet.
Evet.
Ne bileyim. Biz seninle ne yaşadık Ramiz abi? Aynı
Duruyorsun Allah'ım.
Yok yok engellememiştir. Hayır.
Arkadaki kuşun ismi ne? Beyaz.
Hayır hayır engellememiş. Saçmalamayın oğlum. Çiftlik oluyor lan. Niye engellesin?
Lan biz biz bizim koyduğumuz masaüstü arka planlara bak, adamın yaptığına bak kafayı.
Eder.
Benim benim arka planımı gördünüz mü siz? Dur dur. Bekle. Ya Benim arka planımı
Bence mükemmel motivasyon da o bak.
Aşırı iyi bu arada.
Bir şey diyeyim mi?
arka planımı göstereyim mi?
O benim benim de olmuştu bir ara. Sana şey verdim ya.
Aşırı iyi.
Yo yo o değil, ben yaptım lan bunu.
Neydi? Ha o değil mi? Ben dediğim değilse tamam.
Oğlum çok iyi lan.
Ay karnım ağrıdı dur. Antibiyotikleri etti.
Gerizekalı bir bana attı, geri mi sildi bunu?
işte bu. Bu yazısız hali.
Hayır silmedim.
You can do it.
Bunun yazısız hali benim masaüstü arka, arka plan
Bunun-
It's my- It's my motivasyon bro.
resmi olmuştu bir gün.
Bunu uzaktan çekilmiş böyle bütün ekranların gözüktüğü şeyi atsana.
O sen ne olsun istiyorsun ya?
Atayım mı onu?
O çok, o çok iyi değil mi?
Dur atayım onu Barış'a.
<laughs> O daha iyi ben söyleyeyim.
Alır o.
Bak.
Adam uyandırım dedim motivasyon şey hazırlayayım.
Bir bilgisayar geçince böyle bir şeyle karşılaşıyorsun.
Barış'a ana mailimi verdikten sonra sürekli bir
Ya senin attığını atsana bir yer.
Aynen,
şeylerim değişiyor.
Barış'a
Konuş abi. Çok iyi ya.
Aa açıp biraz bu resmi harbiden.
Orasını biz şeye çevirdik.
Çok iyi.
Benle V S atamadı yemedi.
Aynen. Aynen.
Pes kafe oldu orası artık. FIFA ama işte.
Yani beklemediğim bir performans gösterdi Barış abi gerçekten.
Oğuz'da da ben V S atacağız.
Hayır bir de sarıyor.
E, evet.
Kaç saat izledim.
Nasıl Waffen?
Bir çalımlar atıyor kafayı yersin.
Sarıyor Halil abi sarıyor.
Logi, Logitech, Logitech, Logitech'in şeyi eee
Bence
Bu arada o açma yüzü bir sol
Bir dakika geldim.
Bizim yeni bir base yeri bulup
Kopin.
İyi yavrum.
şey yapmamız lazım.
Şey yapamaz mıyız? Artık teknolojik base var ya böyle normal bayağı yerlerin teknolojik şeyler oldu. Ona geçemez.
Aynen.
Oğlum beni niye engelledin lan sen TikTok'ta senin adamların?
Kimi engellemişim lan?
Benim Barışçı'yı engellemiş senin mezarcı hesabı. <laughs> Ben dedim Cihan yapmamıştır zaten onu da.
Yok lan ya. Ölme çıkma diye yapmışsındır belki.
Ya Allah Allah sen yapmamışsındır diyorum ben de zaten ya. Kesin dedim Cihan'ın mutları bir şeyler yapmıştır kendi kafalarına göre.
Olabilir olabilir kanka ya.
Ben stalk hesabı açıyorum, hakkını helal et. Seni stalklayacağım artık başka hesaptan.
Olur kanka, senin canın sağ olsun.
Ne yapıyorsun?
İyi kanka, oturuyoruz böyle, arkadaşlar var birazcık.
Gene nargileyi görürsem kıracağım telefonu diyecektim. Allah'ım kendimi sikeceğim artık. Artık bırak şu nargileyi.
Ne yapayım kanka, böyle vakit geçiriyorum.
Herkesin sana selamı var yayından, chatten.
Aa yayında mısın?
Aynen aynen. Herkesin chatte muhabbet döndü zaten. Gene Cihan abiniz bildiğiniz gibi göstermeme gerek yok. Nargile usulü. Halen daha nargile. Halen daha nargile.
Sen de.
Aleykümselam bro.
Ne yapayım kanka, vakit geçirmeye çalışıyorum. Spordan geldim işte, oturuyorum öyle.
E ne yaptın? YouTube'a dönüyorsun.
Ya bu yani başladım, üç gündür atıyorum kanka videoya.
Var bir hayalimiz o zaman bir Doğu Squad.
<laughs> Ay atarız atarız, sıkıntı yok.
Var mı isteğin?
Yok kanka, iyi yayınların olsun, dikkatli ol.
Çocuklara selam söyle çok, hadi öpüyorum. Nargileyi de sal artık amına koyayım. Sal.
Tamam kanka.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.